Hepinize selamlar ve sevgiler. otuz altı günlük Türkçe kampının geldik yirmi ikinci gününe. Bugün fiilimsilerle ilgili çok güzel sorular çözeceğiz ve fiilimsi konusunu iyice pekiştireceğiz. Ama dün ne yaptık ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şu kamp kitabından fiilimsileri gördük tüm ince noktalarıyla ve devamında örnek sorular vardı, etkinlikler vardı. Mutlaka yüzde yüz onlara bakmış olman gerekiyor. Bakmadıysan, soruları çözmediysen sakın ha bugüne gelme, bu videoyu seyretme. Devamında biliyorsunuz sayfa seksen yedide şu kitapta beş tane örnek soru var. Şimdi bunları çözeceğiz ama senin ödevin de etkinlikler sonrasında bu soruları çözmüş olman gerekiyordu. Yetmez. Devamında sayfa doksan biri açıyorsun şu kitapta. Biliyorsunuz bu soru bankasından da faydalanıyoruz. Buradan ödev veriyorum. Toplamda on iki soru var. Yani toplamda iki kitaptan on yedi tane soruyu çözeceğiz. Ama bu sorular yani normal çözmek için çözülmüş sorular olmayacak. Her çözüm üzerinden, her şık üzerinden aslında biz fiilimsiler konusunu iyice pekiştireceğiz. Bu çözümler böyle çözümler. O yüzden ne yapıyorsun? Öncesinde sen çözüyorsun eksiklerini, hatalarını, her şeyi not alıyorsun. Sonra gelip seyrediyorsun ki alacağın verim çok fazla olsun. Yani konu dinle, etkinlik soru çöz, sonra gel çözümleri seyret. İnan bu şekilde ilerlersen Türkçeyi halledersin. kırk nete oldukça yakın olursun. E öyleyse bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ekran değilsin ve ilk soru gelsin. Diyor ki bu dizelerde geçen numaralanmış sözcüklerden hangileri eylemsi türündedir? Şimdi baktık, güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Şimdi değer burada sakın ha değmekten değer, o bu isim fiil midir, sıfat fiil midir ve, ve düşünme. Hani tabii ki sıfat fiil olacaktır, er vardır ama kalıplaşmış isim haline gelmiştir. Değer, bir şeyin değeri vardır ya, değer sözcüğünü biz isim olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla nasıl değer? Verdiği değer. Nokta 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 verdiği değer. O zaman verdi. Bak burada dik var. Nedir? Sıfat fiil ikidir. Güneşin doğuşundaki, bak güneşin doğması, sonra ış yani mayışmak eklerinden bir tanesini almış. Bu da isim fiildir. Tamam. Devam edelim. Ve karşındakine değer verdin. Bak değer burada isimdir. Kalıplaşmış isim olmuştur. Sıfat olarak kullanmamıştır. Dolayısıyla bu fiilimsi olmaz. Söyleyeceksen derken de ecek burada gelecek zaman kipidir. E, kip çekimli bir fiil. Yani ne olmaz? Fiilimsi olmaz. Aynı zamanda devamında ek fiilin şartı gelmiş gördüğünüz üzere. İnansın derken de burada herhangi bir zaten e, fiilimsi ek yok. Aynı zamanda bu çekimli bir fiildir. Fiilimsi olamaz. Eledik, eledik, eledik. bir ile iki burada fiilimsi, hemen B'yi işaretledik. Şimdi gelsin ikinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi görevinde bir sözcük vardır? Hemen bakalım. Annabel Lee, Amerikalı şair ve yazar Edgar Allan Poe'nun son şiiridir. Şimdi ben şöyle çözüyorum. Yükleme baktım, zaten isimdir. Eledim. Ve çekimli ise zaten fiilimsi olamaz. O şekilde de eliyorduk. Sonra bakıyoruz. Fiile benzeyen bir sözcük var mı? Yok. O zaman biri eledik. İkiye geçtik. bin sekiz yüz kırk dokuzda yazılan şiir aynı yıl Poe'nun ölümünün hemen ardından yayınlanmıştır. Yayınlanmıştır. Bak çekimli bir fiil. Fiilimsi olamaz. Eledik. Sonra bakıyoruz. Fiile benzeyen sözcükler var mı? Var. Mesela yazılmaktan yazılan olmuş. Nasıl şiir? Yazılan şiir. Yazılmak sonra an gelmiştir. Yani bu da sıfat fiil eki olacak. Var mı? Var. O zaman cevabım Bursa olması gerekiyor. Peki üçte var mı? Poe'nun pek çok şiiri gibi bu şiirin de teması güzel bir kadının ölümüdür. Ölümüdür yüklem. Aynı zamanda isim zaten. Eledik. Başka fiile benzeyen sözcük yok. Fiilimsi olamaz. Şiirin anlatıcısı daha çok gençken Lee'ye aşık olmuştur. Olmuştur. Çekimli bir fiil.
E, fiilimsi olamaz. Eledik. Bakıyoruz fiile benzeyen bir sözcük var mı? Anlatıcısı var ama anlatıcı burada nedir? Kalıplaşmış bir isimdir. Fiilimsi değildir. Eledik, yok. Bu aşk öyle güçlüdür ki melekler bile onları kıskanır. Kıskanır. Çekimli bir fiildir. Fiilimsi olamaz. Başka fiile benzeyen bir sözcük yok. Ama iki de yazılan şiir derken yazılan burada sıfat fiil ekidir. O zaman ne yaptık? iki işaretledik. Gelsin üçüncü soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde adlaşmış sıfat görevinde kullanılmış sıfat fiili vardır? Adlaşmış sıfat nedir? Hep söylüyorum. Mesela çalışkan öğrenciler diyorum ya. Mesela öğrenciyi sil, çalışkanlar dersem. Şimdi çalışkan isim değildir. Çalışkan bir şeyin özelliğini gösterir. Mesela çalışkanlar derken çalışkan öğrenciler, çalışkan öğretmenler, çalışkan işçiler, çalışkan siyasetçiler vesaire. Yani önüne bir isim gelmeli. Dolayısıyla çalışkan bir sıfattır. Şimdi sen çalışkanlar dersen de adlaşmış sıfat olur. Çünkü öndeki isim düşmüş oldu. Tamam, bu mantıkla. Şimdi baktık, var mı beni içinizde tanıyan? Şimdi tanıyan önde bir isim olması lazım. Tanıyan birisi ya da tanıyan bir adam, tanıyan bir kadın var mı? Şimdi tanıyan öndeki ismi göstermeli. Bak, tanımak fiiline an gelmiştir. Bu nedir? Sıfat fiil ekidir. Yani bu sıfat fiil, tamam fiilimsi aynı zamanda adlaşmış mı? Adlaşmış, artı verdik. Yaşanmadan çözülmeyen sır. Bak nasıl sır? Çözülmeyen sır. Bak gördün mü, önünde isim var. Dolayısıyla bu adlaşmış olamaz. Yoksa çözülmeyen derken de en yine sıfat fiil ekidir. Kalmasa da şöhretimi duymayan. Duymayan insan, duymayan kişi, duymayanlar demek istiyorum. Ama önde isim yok. Dolayısıyla burada sıfat fiil eki var ama önde isim yok. Adlaşmıştır. Buna da artı verdik. Kimliğimi tarif etmek zor benim. Var mı? Bir fiilimsi yok zaten. Daha doğrusu sıfat fiil yok. Yoksa etmek derken burada isim fiil var. Ama sıfat fiil yok. Dolayısıyla eledik. bir ile üç burada doğru cevabı oluşturacak. İkisinde var. Yani A seçeneği burada doğru cevabı oluşturuyor. Gelsin dördüncü soru bakalım. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinde farklı türde fiilimsiler bir arada kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Hareketli resimleri kaydedilmiş sesle birleştirmek fikri neredeyse sinemanın tarihi kadar eskidir. Şimdi burası ayrı tabii. Böldük. Hareketli resimleri kaydedilmiş sesle. Nasıl sesle? Kaydedilmiş. Bak sıfat fiil ekleri. An, ası, mez, ar, dik, e, cekmiş. Tamam mı? Ecekmiş. Şimdi miş var mı burada? Var. Nasıl ses? Kaydedilmiş ses. O zaman kaydedilmiş burada sıfat fiil mi? Evet. Aynı zamanda mek varsa o isim fiildir demiştik. Eğer kalıplaşan isim değilse, mesela ekmek gibi, ne bileyim çakmak gibi vesaire. Dolayısıyla bu da isim fiildir. O zaman sıfat fiil var ve isim fiil var. İki farklı var. O zaman cevabın A olması lazım. Şimdi devam edelim. Fikri neredeyse sinemanın tarihi kadar, burada fiilimsi yok. Olarak çekilmiştir. O, olarak derken arak erek burada zarf fiildir. Bir tane var. Çekilmiştir zaten çekimli bir fiil olmaz. Bununla birlikte burada yok. Mesajını görüntüler aracılığıyla aktarması. Aktarma derken burada isim fiil var ama bir tane var dikkat ederseniz. Sayesinde sesli filme göre daha evrensel. Burada da fiilimsi yok. Gördüğünüz gibi iki tane farklı fiilimsi nerede var? Bir de var. O yüzden doğru cevap A. Şimdi gelsin beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük fiilimsi değildir diyor. Bakalım ilçe merkezinin kuruluş yeri. Bak burada kuruluş yeri derken isim tamlaması oluşturmuş aynı zamanda.
Kurulmak fiiline uş gelmiştir. Bu isim fiil ekidir. Var mı? Var, artı verdik. Oraya varasıya yolda göreceğiniz e, manzaralara hayran kalmanız yüksek ihtimal. Ne zaman yüksek ihtimal? Oraya varasıya. Varmak fiiline arasıya gelmiş. Daha doğrusu asıya gelmiş. Asiye, esiye ne ekiydi? Zarf fiil ekiydi. Tamam mı? Zaman anlamı katmış. Var mı? Var. Olduğu söylenebilir. Olduk. Bak dık, anası mezar dik diyoruz ya, o dik, dık, duk, dük olabilir. Burada da yumuşamış kendisinden sonra ek aldığı için. Dolayısıyla burada da sıfat fiil eki var. Bakalım hattı geçmemekte ve istasyon bulunmamaktadır. Şimdi makta, mekte bunlar nedir? Bunlar yor kipinin unutma bir başka versiyonudur. Yani mekte yor kipinin yerine kullanılır. T D K'nin sitesinde de geçer. Teyit edebilirsiniz. Dolayısıyla bu kiptir. Yani burada var mı bir fiilimsi eki? Hayır. Hocam M var. İsim fiil olmaz mı? Burada geçmemek derken M olumsuzluk ekidir. Yoksa isim fiil eki değildir. Olumsuzluk yapan bir ektir. Dolayısıyla burada göremedik. Eksiği verdik. A, B, C'de vardı. Bir de E bakalım. İlçe denize inen yamaçlar. Nasıl yamaçlar? İnen, inmekten inen olmuştur. En sıfat fiil ekidir. Burada da var. Dolayısıyla D'de yok gördüğünüz gibi. O yüzden doğru cevap D. Evet, şimdi bu kitapta yani kamp kitabımızdaki beş soruyu çözdük. Şimdi ne yapıyoruz? Sayfa doksan bir olsa gerek. Hemen tekrar yanlış olmasın hemen söyleyeyim. Sizler de kitabı hazırlayın. Sayfa doksan bir. Fiilimsiler test iki. O zaman ekran değişsin ve soruları çözmeye başlayalım efendim. Evet, ekran değişti. İlk soru karşımızda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil bir arada verilmiştir? Şöyle yaklaşalım. Tersten başlayacağım. Toplumun dilini anlamadığı. Bak dık var. Nedir? Sıfat fiildir. Bir sanat eserini benimsemesi, benimseme burada isim fiil var ama zarf fiil yok. İki tane var. O zaman ne yaptık? E çarpı attık. Bir öyküde önemli olan, olan sıfat fiildir. Tamam. Gerçek bir olayı yazmak, yazmak burada isim fiil. Olayı gerçekçi yazmaktır. Burada da isim fiil var ama zarf fiil yok. D'ye de çarpı attık. Usta sanatçı seçtiği, dik var burada, sıfat fiildir. Sözce amacı doğrultusunda bir anlam değeri yüklemektedir. Burada başka yok. Çarpı attık, bir tane var. Şiirin hası yalnızlığımızı dindirmek. Dindirmek burada nedir? İsim fiildir. Hayal dünyamızı geliştirmek yine isim fiildir. Bir tane var. Bir çeşit var daha doğrusu. Eledik. Şimdi geriye A kaldı. Hemen bakıyoruz. Bilgiye açlık. Bilgili olmayı. Olmayı derken burada isim fiil var mı? Var. Hedefleyen insan. Nasıl insan hedefleyen? Bak hedeflemek sonra en sıfat fiil eki gelmiş. Dolayısıyla sıfat fiil olacaktır. Çokça okuyarak oluşturabileceği bir duygudur. Yine gençler burada arak, erek vardır. Bu da zarf fiil ekidir. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil, doğru cevap A seçeneği. Şimdi ikinci soru gelsin bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir kullanım varmış? Bakalım isim fiil eklerini aldıkları halde bazı sözcükler fiilimsi özelliğini kaybederek bir varlığa kalıcı ad olurlar. Mesela kavurma, yemek ismi, ekmek, kazma gibi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi baktık. Üsküdar'a uzanan Şimdi biz isim fiillere bakıyoruz. Burada sıfat fiil var. Geçtik. Dolambaçta attığımız sıfat fiil geçtik. Her adımda farklı dönemleri yaşayacağız. Burada herhangi bir isim fiil yok. Geçtik ya da göremedim ben. Okulun danışmasında beni bekle. Geliyorum birazdan. Şimdi bak burada danışma kelimesinde duralım. Şimdi danışmaktan danışma olmuştur ama zamanla kalıplaşmış bir isim olmuştur. Mesela danışma vardır. A V M'ye girersin danışma vardır. İşte okula girersin danışma vardır. Hastaneye gidersin danışma vardır. Bak danışma, oranın ismi ne? Danışma. O zaman burada geçtiği gibi okulun danışmasında beni bekle diyorsam o yer anlamında, danışma yeri anlamında, danışma burada bir kalıcı isim haline gelme durumu söz konusu. Ama şöyle deseydim, dün de söylemiştim bunu. Ya geldim Deniz Hoca'ya danışmaya, fikir almaya. Bak danışmaya. Bu sefer ben danışman değilim. Benim bir yer ismim de yok. Danışma. Böyle bir kalıcı ad yok yani. Bana danışma eylemini yapmaya geliyorsun. Danışma eylemi. Bak burada danışmak eylemi vardır. İşte bu isim fiil olur. Yani sana danışmaya geldim, isim fiil. Ama danışmaya sordum bunu A V M'de. O zaman kalıcı ad olur. İşte bu tam olarak istenen şey, doğru cevap B seçeneği. Diğerlerine bakalım. Kaan'ın kitap okuyuşunda okuyuş gördün mü? Bu isim fiildir. Çünkü okuyorsun bak, bir eylemin adı. Emekli oldu ama evinde köşe yazısı yazmaya, yazma, yazma eylemi. Artık tarlaların biçilmeye, bak dikkat et, biçilme eylemi yapılıyor. Dolayısıyla bunlar isim fiildir ama danışma burada kalıplaşmış isimdir. O yüzden doğru cevap B seçeneği. Gelsin şimdi üçüncü soru. Bu parçada kaç yan cümlecik kullanmıştır? Şimdi kaç yan cümlecik kullanmıştır diyor ya, aslında kaç tane fiilimsi vardır diyor. Çünkü her fiilimsi biz bir yan cümlecik olarak alabiliriz. O yüzden fiilimsileri bulacağız. Mesela hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyordum. Var mı fiilimsi? Yüklemi sildim. Yok. Oldukça yüksek bir sesle kavga ediyor. Ediyor yüklem sildim. Oldukça var bak. Olmak fiiline dıkça dikçe gelmiş. Dıkça dikçe. Oldukça. E o zaman bu zarf fiildir. Beni de kavganın içine sürüklemeye çalışıyordu. Sürüklemeye. Bak çalışıyordu, yine çekimli bir fiil. Biliyorsunuz kip almıştır. Kip alan çekimli fiildir. Artık fiilimsi olamaz. Sürükleme eylemi. O zaman etti iki. Nedir bu? İsim fiildir. Önüme gelen balığa. Nasıl balığa? Önüme gelen gelmek fiiline en sıfat fiil eki gelmiştir. Sıfat fiil olacak. Etti üç. Dokunamadım. Dokunamadım. Ha, burada ne vardır? Dokunamadım. Olumsuzluk eki var. Dolayısıyla aynı zamanda kip var. Fiilimsi olamaz. Eledik. Başıma bir ağrı saplanmıştı. Yüklem çekimli olmaz. Midem bulanıyordu. Çekimli olmaz. O zaman bir, iki, üç tane bulduk. Doğru cevap C olacak. Şimdi gelsin dördüncü soru bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim tamlaması bir sıfat fiil grubunun içinde yer almamıştır? Şimdi sıfat fiil grubu, bunu anlatmıştım. Biliyorsunuz sıfat fiilden önceki sözcükler ne olur? Sıfat fiil grubuna dahil olur. Bunu fiilimsiler konusunda anlattım. Şimdi bunu bulacağız ve bakacağız. Burada yani bu sıfat fiil grubunun içerisinde bir isim tamlaması var mı? Şimdi olmayan zaten doğru cevabı oluşturacak. Şairlerin yaratıcılıklarını kamçılayan gizli zamanları. Nasıl gizli zamanlar? Kamçılayan. Şimdi önceki sözcükler.
Nasıl gizli zamanlar? Şairlerin yaratıcılıklarını kamçılayan. Bu sıfat fiil grubu mu? Evet. Peki içinde isim tamlaması var mı? Var tabii ki. Bak şairlerin yaratıcılıkları. Gördün mü? Şuradaki ları, şuradaki de in tamlayan eki, buradaki ları ise iyelik eki. Yani şu da belirtili isim tamlaması. E var mı? Var. Sıfat fiil grubunun içerisinde isim tamlaması. Genç kadının hakkını arayanların sorunları bir türlü çözülemedi. Bakalım sorunlar nasıl sorunlar? Genç kadının haklarını arayanların sorunları. Bak komple burası nedir? Sıfat fiil grubudur. Burada sıfat fiil var. Dikkat ederseniz burada da an sıfat fiil vardı. X'de sıfat fiil iki. Tamam. Peki genç kadının hakkı. Bak kadının hakkı. Dikkat et. İlgi eki ve iyelik var. Bu da belirtili isim tamlamasıdır. Var mı? Varmış. Umudun tükenmesinin yarattığı bu bunalımdan. Nasıl bunalımdan? Umudun tükenmesinin yarattığı bu bunalımdan. Yani yarattı burada bak dık var. Sıfat fiil. E, o zaman önceki sözcüklerle bir grup oluşturmuş. Peki umudun tükenmesi. Umudun tükenmesi bir isim tamlaması mı? Evet. Bak ilgi eki var ve iyelik eki var. Dolayısıyla bu da belirtili isim tamlaması. Sıfat fiil grubu içerisinde yer alıyor. Artı verdik. Tablolarının resimlerinin tükenmez tadı. Nasıl tadı? Tabloların resimlerinin tükenmez tadı. Bak bu komple sıfat fiil grubudur. Mez burada sıfat fiil ekidir. Unutma. Peki bakalım var mı e, bir isim tamlaması? Tablolarının resimlerinin tükenmez tadı. Bakalım tablolarının resimlerinin burada tamlayan olur. İki tane tamlayan var. Tadı burada ne olacaktır? Ha, bak tamlanan olacaktır. İyelik eki burada. Peki burada sıfat fiil grubu içerisinde bir isim tamlaması var mı? Öyle ya da böyle var. Mesela tamlayan kısmı var. Bir parçası var. O zaman buna da artı verdik. Geriye ne kaldı? D kaldı. Bakalım. Ellerinin boyası yıkadığı halde bir türlü çıkmıyordu. Şimdi yıkadığı hal, tamam mı? Yıkadığı hal burada sıfat tamlaması. Çünkü yıkadık derken de dık burada sıfat fiil ekidir. Peki ellerin boyası yıkadığı halde mi olur? Hayır, bu ayrı. Bak bir tamlama, yani bir grup oluşturamıyoruz. Ellerin boyası bu ayrı bir şey. Yıkadığı halde bir türlü çıkmıyordu. Çıkmayan neydi? Ellerin boyası. Bak buradan da anlıyoruz cümlenin ögelerinden. Ayrı bir şey. Yani buraya dahil değil. Ama bak umudunun tükenmesinin yarattığı. Bu dahildir. Bak ister istemez anlamsal olarak bir bütünlüğü kulağımızda da hissedebiliyoruz. Genç kadının hakkını arayanların, bak bütün şairlerin yaratıcılıklarını kamçılayan, bütün tablonun resimlerinin tükenmez tadı, bütün. Ama ellerinin boyası ayrı, yıkadığı halde ayrı. Dolayısıyla ellerin boyası burada isim tamlaması ama sıfat fiili grubuna dahil değil. O yüzden doğru cevap D seçeneği. Uzun oldu ama güzel oldu. Gelsin beşinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu dizedekiyle aynı türden bir eylemsi kullanmıştır? İnsan bir yanınca şey galip misali yanmalı. Bak yanınca şey galip misali yanmalıdır. Tamam mı? Burada gerekli kip var. Yüklem eledim. Şimdi yanınca derken de yanmak fiiline ınca ince zarf fiil eki gelmiş. Tamam, yani burada fiilimsi var ve zarf fiil var.
Gitmek mi zor, kalmak mı zor? O sabah gel bana sor. Şimdi gitmek, kalmak bunlar isim fiildir. Zarf fiil var mı? Eh, yok. Uzaktan kur düşleri ve başla binmeye. Binme isim fiildir. Tamam. Gelen günlere sıfat fiil var ama zarf fiil yok. Eledik. Bel bağladım. Dık nasıl tepeler? Bağladığım tepeler. Burada sıfat fiil var. Tamam. Zarf fiil yok. Eledik. Her şey şiirdir şimdi şu anda. Ak kağıt üstünde dolanan elim. Nasıl elim? Dolanan elim. Burada sıfat fiil var ama zarf fiil yok. Unut demek kolay. Gel de bana sor. Unut demek kolay. Gel de bana sor. Öyle miydi şarkı, nasıl bilmiyorum, kafam gitti. Benim böyle sözleri gördükçe aklım, zihnim şarkıları gidiyor, kusura bakmayın. Unut demek, demek burada isim fiildir. Gel de bana sor. Hatırladıkça gözyaşlarımı tutamıyorum. Tutamıyorum yüklem. Sonra burada ne var? Hatırlamak fiiline dıkça dikçe gelmiş. Dıkça dikçe nedir? Zarf fiil ekidir. O zaman zarf fiil neredeymiş? E'deymiş. Gördüğünüz gibi bulduk, işaretledik. O zaman beşinci sorunun cevabı E gelsin. altıncı soru bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemsi eki alan sözcükler eylem anlamlarını yitirip doğrudan ad olmuşlardır? Yani kalıcı bir isim olmuşlardır. Hangisinde? Bunu soruyor. Kalıplaşarak isim haline geliyorlar ya, işte o tam olarak soruluyor. Ercan nihayet iş bulmuştu. Bir haftadır sanayiye gidiyordu. Bulmuştu yüklem, gidiyordu yüklem, çekimlidir. Zaten fiilimsi değildir. Kalıcı bir ad da yok, bu şekilde eledik. Oldukça sevinmişti. Sevinmişti çekimli bir fiil. Fiilimsi olamaz. Oldukça derken de dıkça zarf fiildir. Yani burada fiilimsi var, kalıcı bir ad yok. Bugün de babasının seslenmesi üzerine uyandı. Seslenme burada isim fiildir ama kalıcı bir ad yok. Uyandı zaten çekimli bir fiil olduğu için eledik. Yataktan yemek odasına mutlulukla geçtiler. Bak, yemek odasına. Şimdi dikkat et. Yemek, değil mi? Bak, fiilimsi eki almış ama zamanla kalıplaşmış bir varlığın adı olmuş. Yemek bir varlığın kalıcı bir adıdır. Dolayısıyla bir burada bulduk. Yani dördün olmadığı her şıkkı eleyebilirsiniz. E o zaman cevap kendini belli etti. Devam edelim. Odanın içine kızarmış ekmek kokusu dolmuştu. Ekmek bak. Hani bir tarlada bir şey ekmek deseydin o unutma fiilimsi olurdu, isim fiili olurdu ama daha önceki derslerde de hatta dün de söylemiştim. Ekmek kalıplaşmış isim haline gelmiştir. Ekmek bak bir varlığın adı olmuştur. Yani fiilimsi eki almış ama kalıplaşmış isim olmuştur. Dondurma gibi, kavurma gibi, kazma gibi e, aklına ne geliyorsa tamam. Dolayısıyla bu da kalıplaşan isimdir. O zaman cevabımız zaten D olduğunu görmüştük. Semaver de bir yandan ne güzel kaynıyordu. Zaten böyle bir fiilimsi durumu söz konusu değil. Gördüğünüz gibi cevap D olacak. Gelsin şimdi yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen bağ fiil yani zarf fiil ötekilerden farklı bir sorunun yanıtıdır diyor. Hemen A'ya baktık. Fikirlerini her yerde ve her zaman hiç çekinmeden söylerdi. Söylerdi yüklem. Peki nasıl söylerdi? Hiç çekinmeden. Meden, madam var. Zarf fiil mi? Evet. Peki nasıl sorusuna mı cevap verdi? Evet. Nasıl sorusuna cevap verdi gördüğünüz üzere. İşten yarım saat erken çıkınca güle oynaya evine gitti. Gitti. Nasıl gitti? İşten yarım saat erken çıkınca güle oynaya gitti. Bak burada ikili bir zarf fiili var ve nasıl sorusuna cevap verdi.
Bence o yirmi yaşından sonra Avrupa'ya gideli çok değişti. Değişti yüklem. Ne zaman değişti? Avrupa'ya gideli. Bak gitmek sonra eli alı gelmiş. Bu da zarf fiildir ve ne zaman sorusuna cevap vermiş oldu. D'ye geçelim. Kendisine yöneltilen soruları her yönüyle düşünerek cevaplıyordu. Cevaplıyordu yüklem. Nasıl cevaplıyordu? Düşünerek. Erek, arak var. Bu da zarf fiil ve nasıl sorusuna cevap verdi. Ödevlerini iki gün içinde yetiştirmek için ölesiye çalışıyordu. Tamam. Nasıl çalışıyordu? Ölesiye çalışıyordu. Dolayısıyla bu da nasıl sorusunun cevabı olmakta ve aynı zamanda esiye asiye zarf fiil eki vardır. O zaman gördüğünüz gibi nasıl, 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 ancak C'de ne zaman sorusu var. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacak. Şimdi gelsin sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemsi kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Önce cümle okuyoruz. Bu kadar olumsuzluktan sonra ekonomideki olumlu gelişmeler tüm toplumu sevindirmeye başladı. Başladı yüklem. Şimdi bu çekim bir fiildir. Eledik. Başka fiilimsiye benzeyen sözcük var mı? Var tabii ki. Mesela sevindirme. Bak dikkat et, sevindirme. M burada isim fiil ekidir. Hocam gelişmeler olur mu? Şimdi gelişme de kalıplaşmış isim haline gelmiştir. Yoksa hani şöyle deseydim, Ahmet gelişmeye başladı dersem oradaki gelişmek olur. Ama buradaki gelişme bak isimdir, kalıplaşmış. Dolayısıyla bu olmaz. Bunu unutma. Neyse burada var zaten, artıyı verdik. Sosyal içerikli roman ve öykülerden son zamanlarda çok şey öğrenmişti. Öğrenmişti çekimli bir fiil. Eledik. Fiile benzeyen bir sözcük var mı? Yok. Çarpıya attık. Zaman yeterse sahaftaki tüm kitapları okuyacaktım. Okuyacaktım. Bak çekimli bir fiil. Eledik. Fiilimse, daha doğrusu fiile benzeyen başka bir sözcük var mı? Yeterse derken de geniş zaman sonra ek fiil gelmiş. Fiilimsi değil. Bunu da eledik, çarpıya attık. Sağlıklı yaşamın en önemli ilkesi düzenli yaşamdır. Yaşamdır zaten isim. Başka var mı fiile benzeyen sözcük? Yok. Eledik, çarpıya attık. Memleketimi, toprağımı sizleri ne kadar özlemişim. Özlemişim çekimli bir fiil. Eledik. Başka fiile benzeyen bir sözcük yok. Dolayısıyla fiilimsi de yok. Gördüğünüz gibi A seçeneğinde var. A işaretledik ve gelsin şimdi dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil, ek fiil alarak cümle yüklem olmuştur? Çok güzel. Hayatımda bütün güzelliklerin başladığı yer bu noktadır. Nokta isimdir. Ek fiil almış ve yüklem olmuştur. Ama isim olmuştur. O yüzden A'ya çarpı attık. Onun sizden saklayıp çekineceği hiçbir şey yoktu. Yok isimdir. Sonra ek fiil almış ve yüklem olmuştur. Yani isim yüklem olmuş. Bu da olmaz. Eledik. Şiirlerinde sık sık başvurduğu yöntem sanki ruhuna açılan bir kapıydı. Kapıydı. Burada yüklem. Kapı isimdir. Sonra ek fiil almış yüklem olmuş. Yani isim yüklem olmuştur. Bunu da eledik. Bu berbat hikayenin bütün kör noktalarını bilendim ben. Ha bak düzeltiyorum. Ben bu berbat hikayenin bütün kör noktalarını bilendim. Bilen kişi bendim anlamında. Şimdi bilenmek burada en nedir? Sıfat fiil ekidir. Sonra ek fiil alarak yüklem olmuş. Yani burada sıfat fiil yüklem olmuş. Dikkat ederseniz. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği olacak. Yuvarlak içerisine alalım. Bir de E'ye bakalım. İnsanın beyni de en az gözleri kadar görme organıdır. Organ isimdir. Sonra ek fiil almış, gördüğün gibi yüklem olmuş. Yani isim yüklem olmuştur. Bu da olmaz. Eledik. Burada zaten biz fiilimsinin D'de yüklem olduğunu gördük. O yüzden cevap D seçeneği. Şimdi gelsin onuncu soru bakalım. Fiilimsiler Ek eylem alarak yüklem olabilirler. Az önceki gibi. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu açıklamaya örnek bir kullanım vardır diyor. Bugünlerde pahalı fotoğraf makinelerini inceliyordu. İnceliyordu yüklem. Bak kip var ve ek fiil var. Yani bu fiil. Olmaz. Hayatın zorlukları karşısında yılmadan yapacağımız yegane iş çalışmaktır. Çalışmak. Bak çalış fiiline mak gelmiş. Mak her türlü neydi? İsim fiilde unutma. Sonra ek fiil alarak da o yüklem olmuş. Yani burada isim fiil aynı zamanda yüklem mi? Yüklem. Yani bir fiilimsi yüklem olmuş mu? Ek eylem alarak, fiil alarak olmuş. O zaman cevap B. Devam edelim. Ailesinden kimse hayatta olmadığı için çocuk burada unutulup kalmış. Kalmış. Kip var. Çekimli bir fiildir. Fiilimsi değildir. Almadık. Direkt yüklemlere odaklanabilirsin. Almadık derken de <clears throat> özür diliyorum. Almadık derken de bak burada görülen geçmiş zaman kipi var. Dolayısıyla bu çekimli bir fiildir. Eledik. Söylediğine göre kargosu en sonunda yarın gelecek. Gelecek, ecek, acak gelmiş. Yani gelecek zaman eki gelmiş. E bu da çekimli bir fiildir. Olmaz. Gördüğünüz gibi doğru cevap B seçeneği. Şimdi gelsin on birinci soru. Bu dizelerde geçen altı çizili fiilimsilerin türleri aşağıdaki cümlelerin hangisine sırasıyla verilmiştir diyor. Bakalım. Düşeli sevdanı nice inledim. Bak inledim. Ne zaman inledim? Düşeli sevda. Yani düşmek fiiline eli alı gelmiş. Bu nedir? Zarf fiil ekidir. Tamam. Ne oldun meçhul sanma anladım. Olmak fiiline dık gelmiştir. Bu da sıfat fiil ekidir. Sazımda inleyen derken de en nedir? O da sıfat fiildir. Yani zarf fiil, sıfat fiil, sıfat fiil olacak. Bakalım. A'yı eledik. C'yi eledik. Geriye B, D, E kaldı. Sonra son ikisi sıfat fiil olacaktı. D'yi de eledik. B'yi de eledik. Doğru cevap E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme sıfat fiil görevi de kullanmıştır? Güzel bir soru. Demin önümüzden koşa koşa polisler geçti. Nasıl geçti? Koşa koşa. Bak fiili gösteriyor. Dikkat ettin mi? O zaman koşmak, koşmak. İkili bir şekilde kullanmış. Bu A'lar nedir? Zarf fiil ekidir. Yani burada zarf fiil var. Dün akşamki yağıştan sonra gölete dönen yollarda aracımızla bata çıka ilerleyebiliyoruz. Nasıl ilerleyebiliyoruz? Bak fiile soruyorum. Bata çıka, batmak, çıkmak, A nokta nokta A ikili bir zarf fiil eki var. Ağlaya sızlaya yanıma gelen bu kadın. Şimdi gelen nedir? Gelen bu kadın derken gelen burada sıfat fiildir. Peki zarfların bir görevi de neydi? Unutma. Sıfat fiilleri ya da fiilimsileri belirtmekti. Bak dikkat et. Nasıl gelen? Ağlaya sızlaya gelen. Ağlaya sızlaya. Yine A nokta nokta A şeklinde bir zarf fiil vardır. Onunla fazla içli dışlı olma, çok geçmeden arkandan konuşmaya başlar. Bak olma. Nasıl olma? İçli dışlı. Dikkat et. Bu içli dışlı burada zarf fiil olmuş. Çünkü bir fiilimsiye gelmiş ama içli dışlı zarf fiil de değil. Direkt zarf. Yani fiilimsi değil. Zaten olma şansı yok. Eledik. Geriye C kaldı. Ne diyor? Muhtarlık yaptığı yıllarda babam iş için yanına gelen giden insanlarla koyu sohbetlere dalardı. İnsanlar burada isim.
Değil mi? Nasıl insanlar gelen giden, gelmek en, giden en. Nasıl insanlar gelen giden. İkisinde de sıfat fiil eki var mı? Var. Dolayısıyla ikileme gördüğünüz gibi burada sıfat fiil göreviyle kullanmıştır. O yüzden doğru cevap C seçeneği. Ve böylelikle bu soruların da sonuna geldik. Yani ne yaptık? Aslında şuradan beş tane soru çözdük ve unutma her kampı buradan yapacağız. Paragraf kampı, Türkçe kampı, dil bilgisi etkinlik kampı da daha sonra yine gelecek. Yine bu kitaptan olacak. Ve soruları on iki tane soruyu da buradan yine çözdük. Toplamda on yedi soru güzel oldu bence. Çünkü bu sorular üzerinden ince detayları hatırlamış olduk. Yorucu, sesim de gitti yavaş yavaş, artık yoruluyoruz. Çünkü günlerdir paragraf kampına başladık. Sonrasında bu, sonra kitap yazmalar, paragraf yazmalar vesaire derken yoruluyoruz ama bir hayalimiz var. Mesela benim hayalim bir milyon aboneye ulaşmak. Senin de hayalin gelecek sene kendini güzel bir üniversitede görmek. E bu oturduğun yerden olur mu? Olmaz. Bak şu anda sırılsıklamım. Bu odada klima yok. Tamam mı? Sırılsıklam ders anlatıyorum. Ama neden? Çünkü hedefim var. Ve biliyorum ki o hedefler oturduğumuz yerden, şu anda oturuyorum ama oturup baktığın şekilde gerçek olmayacak. Bunun için terlemen lazım. Bunun için çalışman lazım. Bunun için geri gelecek ağlayacaksın, uykusuz kalacaksın. Bunları yaptığında, bu fedakarlıkları yaptığın zaman o hayaller gerçek oluyor. Ya da bu hayallere inanılmaz derecede yakın oluyorsun. Dolayısıyla çalışmak, terlemek, uykusuz kalmak zorundayız gençler. Ama kendimize yatırım yapıyoruz. İnşallah gelecek günler bunun karşılığını sizlere fazlasıyla verecektir. Bu temenniyle ben bu videoyu bitiriyorum. Ama bitirmeden önce lütfen her zamanki gibi bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, iyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it.